Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Doğada Hayat Ünitesi'nin ünite değerlendirme sorularını çözeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ilk sorumuz geldi. Aşağıdaki davranışlardan hangisi hayvanlara karşı göstermemiz gereken bir davranış olmamalı? Bakın buranın altını çiziyorum. A. Onlara karşı korumacı yaklaşmalıyız. Doğru değil mi? Onları besleyip korumalıyız. Evet. Doğru değil mi? C'ye bakalım. Hayvanların kuyruklarına bir şey bağlayıp onları korkutmalıyız. Tabii ki de C seçeneği hem çok korkunç bir davranıştır hem de doğru bir davranış değildir. O yüzden cevabımız C. Evet, yeni sorumuz geldi. Aşağıdaki araçlardan hangisini yönümüzü bulmak için kullanmayız? A. Pusula, B. Ay, C. Güneş. Evet, hangisini kullanmayız? Pusula ve güneşi kullanırız ama ayı kullanmayız değil mi? Cevabımız B seçeneği. Evet, yeni sorumuz geldi. Güneşin doğduğu tarafa sağ kolumuzu uzatırsak sağ kolumuz nokta nokta, sol kolumuz nokta nokta, ön tarafımız nokta nokta, arka tarafımız ise nokta noktayı gösterir. Noktalı yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Şimdi baktığımızda güneşin doğduğu tarafa sağ kolumuzu uzattığımızda sağ kolumuz önce neyi gösteriyordu? Doğuyu gösteriyordu değil mi? İlki doğu. Sonra sol kolumuz batıyı gösterir. Ön tarafımız kuzeyi ve arka tarafımız ise nereyi gösterir? Güneyi gösterir. O yüzden cevabımız hangisi olmalı? A seçeneği. Şimdi ise gelelim yeni soruya. Güneşli bir günde öğle vakti güneş tam tepedeyken yere dikilen bir çubuğun gölgesinin bulunduğu taraf nokta noktayı gösterir. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Güney, kuzey, batı. Evet, hangisi gelmeli? Tabii ki de kuzeyi gösterir değil mi çocuklar?
Evet, yeni sorumuz geldi. Bulutsuz, açık bir havada gece gökyüzünde gördüğümüz en parlak yıldız kutup yıldızıdır. Kutup yıldızı nokta noktayı gösterir. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Güney, kuzey, batı. Acaba hangisi gelecek? Evet, tabii ki de kuzeyi gösterir değil mi? Cevabımız B. Şimdi ise gelelim yeni sorumuza. Karınca yuvalarının ağzı nokta noktayı gösterir. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Doğu, B. Kuzey, C. Güney. Evet, hangisi gelecek? Tabii ki de güney gelecek değil mi? Cevabımız C. Şimdi ise gelelim yeni sorumuza. Yeniden kullanılabilme ihtimali olan atıklar bazı işlemlerden geçerek üretim sürecine yeniden dahil olur. Buna nokta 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 denir. Tanımı verilen aşağıdakilerden hangisidir? A. Geri dönüşüm. B. Atık kağıt. C. Atık cam. Acaba hangisidir? Evet, tabii ki de geri dönüşümdür değil mi? Cevabımız A seçeneği. Evet, bu şekilde sorularımızı bitirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen yorum yapmayı unutmayın.